Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kolaylıkla hazırlayacağınız yumuşacık ve çok lezzetli sandviç ekmeği tarifiyle geldim. Tarifimi nasıl hazırlamışım hadi beraber izleyelim. Sandviç ekmeklerimin ön mayasını hazırlıyorum arkadaşlar. Yarım paket yaş mayayı yoğurma kabının içine alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı toz şeker ve yarım su bardağı hafif ılıttığım oda ısısına getirdiğim sütü ilave edip eritiyorum. Sütü çok ısıtmayalım. Oda ısısına gelmesi yeterli olacaktır. Ve mayamı erittim. dört buçuk su bardağı unumu kenara ayırmıştım. Unun içinde dört yemek kaşığını üzerine ilave edip güzelce karıştırıyorum ve ağzını kapatıp on beş dakika bekletiyorum. on beş dakika beklettiğim ön mayam gayet güzel bir şekilde kabarmış. Bir adet yumurtanın sarısını ve elli gram erittiğim tereyağını ilave edip hafifçe karıştırıyorum. Ve tekrar oda ısısına getirdiğim, e, sütü ilave ediyorum. Toplamda iki su bardağı süt kullandım. Yumurtanın beyazını üzerine sürmek için ayırdım arkadaşlar. Unumun bir kısmını da ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Unu eklerken hepsini birden içine boşaltmayalım. Azar azar ekleyelim. Ve unun üzerine bir tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum. Kalan unu da ilave edip biraz yoğuruyorum ve kıvamına bakıyorum. Biraz cıvık arkadaşlar. Tekrar un ekleyeceğim. Bir buçuk yemek kaşığı tekrar un ekliyorum. Hamurumuzun kıvamı ele hafif yapışan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Bu kıvam yeterli. Cıvık olduğunu düşünüp tekrar un eklemeyelim. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Şöyle elimle hafifçe toparlıyorum. Elimize ve kaba yapışmasını istemiyorsanız içine çok az ayçiçek yağı ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar ayçiçek yağını kabın kenarlarına doğru döküyorum ve hamuru yoğurmuyorum. Hafifçe toparlıyorum.
Bakın elimize yapışmayan yumuşacık gayet güzel kıvamda bir hamur. Şimdi üzerini streçleyip e, güzelce bir beze sarıp kırk beş dakika mayalanması için bekletiyorum. kırk beş dakika sonra hamuruma bakar mısınız? Gayet güzel bir şekilde mayalandı ve kıvamı da çok güzel. Sakız gibi ve yumuşacık bir hamur arkadaşlar. Hamurun elime yapışmaması için elimi hafifçe ayçiçek yağına batırıp yağlı elimi tezgahın üzerine sürüyorum ve hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Hafifçe toparlayıp iki parçaya bölüyorum ve on parçaya tekrar bölüp güzelce pürüzsüz olacak şekilde bezelerimi alıp kenara bırakıyorum. Bütün bezelerimi aldım. Şimdi tezgahın üzerine çok az un serpiştiriyorum ve bezelerimden bir tane alıp üzerine de az un serpiştiriyorum. Un çok fazla kullanmayalım. Merdane ile küçük tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ve hamurumu şöyle düzeltip kare şeklini veriyorum. Ve uç kısmından yuvarlayıp rulo yapıyorum. Tekrar uç kısımları güzelce yapıştıralım, birbirine güzelce tutturalım. Yağlı kağıt serdiğim tepsinin içine birleştirdiğim kısım alt tarafa gelecek şekilde diziyorum. Bir tane de şöyle hızlandırılmış göstereyim. Evde kolayca hazırlayacağınız, inanın yumuşacık ve çok lezzetli sandviç ekmekleri. Bu şekilde hazırlayıp pişirdikten sonra soğuyunca buzdolabı poşetlerin içine dizip buzluğa atabilirsiniz. Daha sonra dolaptan çıkarıp poşetin içinde çıkarmadan buzunu çözdürün. Yumuşacık ekmekler olacaktır. O şekilde kullanabilirsiniz.
Bütün hamurlarımın şeklini verip tepsiye dizdim ve üzerine bir poşetle ya da kalın bir bezle kapatıp yirmi beş dakika tepsinin içinde mayalanması için bekletiyorum. İsterseniz iki tepsiye de dizebilirsiniz arkadaşlar. Benim pişince biraz birbirlerine yapıştılar ve üzerine yumurta beyazının içine iki yemek kaşığı su alıp güzelce karıştırdım. Üzerlerine bu karışımı sürdüm ve yüz doksan derecede alt üst ayarda ısıttım, fırına gönderiyorum. Sandviç ekmeklerim piştiler. Fırından çıkarır çıkarmaz üzerlerini bezle kapatıyorum ki üzerleri kurumasın, yumuşak bir şekilde kalsınlar. Bakar mısınız, yumuşacık ve çok lezzetli oldular. Şöyle içini kesip içini de göstereyim. Şu anda sandviç ekmeklerim soğumadı, ılık. Soğuduğu zaman içini daha güzel çekecektir ve daha yumuşak olacaklar. Şöyle iki tane hazırlayıp hem size göstereyim hem de kızım okuldan gelecek. O geldiği zaman afiyetle yer artık. Benden istediğiniz tarifler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.